hani şeyler var mı? E, küsenler var mı? Var tabii.
Var tabii canım.
Var.
Yani düzeltilmesi gereken aslında bir sürü şey var mı?
Var. Evet.
Biz mesela staj konusunda ilk günden beri hiç tutumumuzu değiştirmedik.
Evet. Tabii. Hiç, evet.
Staj bir haktır.
Aynen.
Bu çocuklar o yaşta e, herkes gibi sabahın köründe işe gelip akşama kadar ne görev verilirse çalışmışlardır.
Tabii. Çalışmış.
Yasemin de staj yapmış, yani o da kendi de söylüyor, gayet normal, herkes gibi gelip çalışıyordu değil mi sabahtan akşama kadar?
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii canım, gazeteciliğe girdim. İlk biliyorsun gazetecilikte şey yaparlar. Gel bakalım şöyle bir staj yap derler.
Staj yaptırırlar tabii.
Ondan sonra biz de o stajı yaptık.
E yani sonuçta o zamanlar eğer bu çocuklara bir sigorta yapıldıysa bu devlet bu hakkı sana veriyor demektir.
Tabii onu da.
Şimdi vazgeçtim alıyorum o hakkı demek son derece yanlış.
Tabii aynen. O yanlış. Yanlış. Evet biz efendim çok da şey geliyor bu E Y T'ler, küskünler ve buruklar diyeyim, boynu bükükler diyeyim, ne dersem diyeyim. İnsanlar haklı olarak diyorlar ki yani bir günde şu kadar zaman kaçırdık, işte stajımızı saymadılar. Bunlar toplumsal eşitliği biraz da sarsan detaylar diyeyim. Detay ama sarsıyor. Onun için de
Yani çıkartılmak için tabii e, bir, bir sürü insanın da etkilendiği bir durum olduğu için hızlı hareketler yapıldı. Ama e, ekstra bir ek düzenlemeyle arada e, mutlaka olur diye düşünüyorum.
olacak mı acaba? Olur mu?